29 Ocak 2022 Cumartesi Türkiye saatiyle saat 16.38, ben MFS. Çok farklı bir konuyu anlatmak için bir ses kaydı yapıyorum. Aynı zamanda dünyanın dört bir tarafından hala seferberlik halinde metafizik saldırı yapınca beni durdurabileceğini zanneden ahmaklara yeniden halimin, saatimin ne kadar yerinde olduğunu göstermek istiyorum. Takip ediyorlar zaten, uykusuz bir gecenin ardından yoğun bir güne daha devam ettiğim halde hala halim bu kadar metafizik saldırılarının da üzerine işte bu şekilde. Ve yine ses kaydı yapmışken bilgilendirici bir husus anlatmak istiyorum. Bugün konumuz Ninja Kaplumbağalar. Ninja Kaplumbağaların arka planındaki sarsıcı gerçekler. Belki bugüne kadar anlatmış olduğum kısımları bir araya getirip biraz beyin fırtınası da yaparak Ninja Kaplumbağaların arka planında nasıl sarsıcı gerçekler olduğunu çözebilenler olmuştur. Beklenir. Ama çözemeyenler de muhakkak vardır. O yüzden birkaç dakika içerisinde kısaca bu konuda bilgilendirme yapmak istiyorum. Gerçekte dünyamızda Yecüc ve Mecüc kavimleri, yani Yeşiller ve Griler, 10.000 seneden fazla zamandır varlar. Ve tam senesini henüz çözemedik ama uzun zamandır, binlerce senedir dünyamızda gizlenerek yer altında bulunuyorlar. Bunlar Yecüc ve Mecüc'ün dünyada kalmış ve Kaf Dağı'nı, yani dünyanın etrafındaki enerji kalkanını ya da bilinen adıyla Van Allen kuşağını geçemeyip burada kalmış olanları. Ve burada kaldıklarında dünya üzerinde Süleyman Aleyhisselam'dan sonra bilim ve teknoloji devlet gücüyle ve kısa süre içerisinde yok edildiğinde onlar yer altında gizli üslerinde bu teknolojiyi, bilim ve teknoloji seviyesini yok etmediler ve o andan kaldıkları yerden gelişmeye devam ettiler. Buna rağmen bile Süleyman Aleyhisselam ve Zülkarneyn Aleyhisselam zamanındaki dünya insanının kendi kendine geliştirdiği, kendi emeğiyle, gayretiyle geliştirdiği teknoloji seviyesine hala ulaşamadılar. Hala Kaf Dağı'nı, yani Van Allen kuşağını da aşamadılar. Nasıl aşabileceklerini de bilmiyorlar. Bu yeşiller ve griler dünya üzerinde binlerce senedir biyonik robotlarla, yani dünya insanı suretinde imal ettikleri yapay zekalı, gerçek derili, gerçek canlı dokulu biyonik robotlarla bulunuyorlar. Bunları dünya üzerindeki etkili ve yetkili herkes çoktan duydu, anladı, kabullendi. Ama yeşillerin Asıl halleri ve tarihlerine dair çok fazla bir şey bilmiyorlar. Gerçek yeşiller aslında dünyamızdaki kurbağalara, biraz da kaplumbağalara benzeyen insan türüydü. Hala bunlardan dünyamızda yüksek sayıda var. Ama sempatik görüntülerine, böyle hoş, sevimli görüntülerine rağmen kendilerini daha sert olabilen, daha savaşçı olabilen bir hale getirmek için bilim ve teknolojide ilerledikçe kendi vücutları, genetik yapıları üzerinde deneyler yaptılar ve değişikliklere gittiler. Ve sonunda öyle bir hale büründüler ki görenler bu insan mı, bu nasıl bir şey diye şaşırır oldu. İşte daha çok Batı dünyasında reptilyan, sürüngenimsi denilen yeşiller kendi genetik kodlarını daha sert, daha ürkütücü, daha cesur, daha savaşçı görünebilmek için değiştirdiler. Ve şu anda dünya üzerinde yeşillerde bu fark var. Hala asıl hallerini, orijinal kodlarını devam ettiren yeşiller de var. Ama genetik kodlarını değiştirip reptilyan, sürüngenimsi denilecek hale gelmiş olanlardan da yüksek sayıda var. Ayrıca yeşillerin, grilerin yine genetik mühendisliğiyle geliştirdiği melez başka insan türleri var. Üç yumruklar dediğimiz bir ortalama bir dünya insanının üç yumruğu kadar boya sahip olan, gerçekten çok küçük olup da biyonik robotların içinde çoğunlukla kullanılan, çalıştırılan türde var. İşte bu Ninja Kaplumbağalar hikayesinin, çizgi filminin, daha sonrasında filminin arkasında aslında gerçek bir hikaye var. Yeşiller ve griler ve bazı başka uzaylı türler dünyamızda kendilerini gizleyerek faaliyetlerine devam edip mümkün oldukça dünya siyasetini, maliyesini, askeri dengelerini, dini dengelerini ellerinde tutup yönlendirmek istiyorlar ve dünya insanlığını kendilerinin istediği çizgide yaşatmak istiyorlar. Hatta mümkün olsa yaşatmamak ve toptan yok etmek istiyorlar. Bunu yaparken biyonik robotlar kullanıyorlar ama hep gizli gizli yapıyorlar. İnsan fıtratı gereği bu kadar gizlenmek onlara anlaşılan zor geliyor. Bir yerde biz buradayız, buyuz, bu şekildeyiz demek istemişler ve anlaşılıyor ki bu psikolojik baskı altında böyle şeyler de yapmışlar ve aslında kendilerinin bu gerçek hikayesini biraz değiştirerek önce çizgi film, sonrasında film yapmışlar. Bunu yaparken de zaten Dünya insanı suretinde imal edilmiş biyonik robotlarla senaristlerin, çizgi filmleri hazırlayanların, çizenlerin, ressamların, yapımcıların, şirket sahiplerinin, kameramanların, yönetmenlerin, hatta gerekiyorsa devlet liderlerinin, holding patronlarına kadar herkeslerin yerine zaten geçebiliyorlar, geçtiler, geçmeye devam ediyorlar. İşte Ninja Kaplumbağaların arkasında böyle bir hakikat var. Ve şu anda saat Türkiye saatiyle 16.45. Ben MFS ekibimle beraber sahadayım. Metafizik saldırılarla hala bizi durdurabileceğini düşünen güç unsurları var. Komik ama, ilginç ama var. Onlara da bu şekilde mesajımı vermiş bulundum.